Ama ırgatlar işbaşı yaptı. Her şey yolunda. Dediğiniz gibi Sultan Hanım da onların başındadır.
Peki karşı taraf? Onlar ne alemde?
Ama onların hali haraptır. Şey değil ki e, ırgat başı sabah. Değil bunlar e, hasat zamanına kadar hiçbir şey yapamazlar değil. Ağam bir de değil ki ırgat başı. E, bunlardan hiçbir şey olmaz değil. Üç kişiler zaten değil. Artış da yok. Kimse de gidip gelmiyormuş zaten bunların yanına.
Olsun. Gözünüz üzerinde olsun. Bugün üç kişi, yarın beş kişi olmasın. Bu işin önünü alamayız.
Tamam ağam sen hiç merak etme. Benim zaten onların gözüm onların üzerindedir.
Sevim'le Zeynep, bunlar ne yapıyor?
Ağam Allah'ıma emrin üzere onlara ırgatmış gibi davranayım yani. Şey yapmayayım, hiç ayrıcalık vermeyeyim yani.
Aynen öyle. Ayrıcalık vermek yok. Hadi işine.
Bana bak dikkatlisin, tamam.
Kirve, Raziye teyze gelir.
Kolay gelsin oğlum.
Allah razı olsun teyzem. Hoş gelmişsin.
Hoş geldin Raziye teyze. Ya gelmen o kadar iyi moral oldu ki anlatamam. Dört üçten iyidir yani.
İyi ama yetmez ki çocuğum. Bu tarlaya ırgat gerek.
Kirvem, emmi, bak bak. Bir zamanların hanım ağası ne der? Ya Raziye teyze, Allah seni inandırsın. Sabahtandır aynısını söylüyorum ha.
Doğru dersin, ırgat yok ana. Çalışan çalışıyor. Borçlu olanlar da Celal Ağa'nın korkusuna gelemiyor. Biz şimdi bu topraklarda olmazsak, çalışmazsak çekip gitti sanırlar, pes etti sanırlar. O zaman bu toprakların hiçbir şansı kalmaz.
Böyle de olmaz ki ama. Bu şekil bir yol alamazsınız siz. Ömer, gel benden, gel.
Nereye?
Irgat lazım dedin ya. Olur olmaz bilmem. Seninle bir yola çıkacağız, gel.
Ben hemen geliyorum.
Nereye gitti şimdi bunlar? Dört iyi dedik, iki kaldık. Bu hesapta bir yanlışlık var.
Hele dur Feyzo, ne bileyim nereye gittiler. İki gittiler, çok gelirler inşallah.
İnşallah.
Sultanım iyi misiniz?
Değilim Adem. Doğru mu yapıyorum, yanlış mı yapıyorum bilmiyorum.
Sence doğru tarafta mıyız?
Sultan Hanım, beni yanlış anlamayın ama ben bu düşünme işini hiç sevmiyorum. Genel olarak da hiç düşünmüyorum yani. Benim için tek önemli bir husus var. O da siz nereye, ben oraya.
Ne güzel. Keşke benim için de bu kadar kolay olsa.
Şşt, şşt, şşt. Selim. Şşt.
Kız, kız ki?
Ulan Petrol, sen burada ne işin var?
Ne yapayım ay yüzüm? Kara ağacın yaban havasına sahip taklidi yapıyorum artık.
O ne kız?
Meşhur bir yazar. Ee, biz senin gibi konaklarda büyümedik ağa kızı. Hayata tutunmak için kendimizi geliştirmemiz gerek. Ya kız, zaten ortalık toz duman, seni görmeye geldim. Konuşturma beni, vaktimiz yok ya. Ya düşürme o güzel yüzünü ay yüzüm, ben sana kıyamam ya, ben sana kıyamam. Yordular mı seni? Dinime imanıma yakarım bu tarlaya.
Berto ne yapıyorsun ya? Deli deli hareketler yapma. Ben deli adam sevmem. Hem sen en iyisini yaptın tarafsız kalarak. Sen ticaretini yap. Sonra da gel beni babamdan kurtar artık.
Ay yüzüm ya, ben sana kıyamam. Artık zaten bıçak kemiğe dayandı ya, gözlerinden belli.
Vallahi mı? Gözlerinden belli oluyor mu? Yok. Doğru mu diyorsun? Şaka mı ediyorsun? Vallahi anlayamıyorum bu toz toprağın içinde ya.
Ya ay yüzüm, hele bir bak gözlerime. Hele bir bak.
He. Gerçekli diyormuş.
Gerçekten seni çok özledim.
Ben de seni çok özledim.
Ağlama, dayanamam ben sana ya.